Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben omuzda 3 sıra gittim. 1, 2, 3. Bu benim beden büyütmem. Kolu bırakmıştım ve ben etek ucuna kadar geldim. Burada birleştirdim. Burada artık bunu ön olarak kabul ediyorum. Bu önü örmüyorum. Bu sırayı buradan başlıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. 3 tane zincirimle beraber trabzanımı yaptım. Köşenin yarısını yapıyorum ve buradan devam ediyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, ben artık şurada iğneleyeyim hemen. Şu köşeye bir tane iğne taktım. Burada da kolun hizası neresi? Burası. Buraya da bir iğne takıyorum. Benim şimdi burayı ön olarak kabul ettiğim için burayı örmeyeceğim. Buradan devam edip bu köşeyi örüp buraya omuza geleceğim. Orada tekrar çekeceğim.